Merhaba arkadaşlar. Bugün size Trendy Lara Oteli'nin e, kahvaltısını göstereceğim. İlk başta baştan başlıyoruz. Böyle en alt kat e, mercimek çorbamız varmış. E, her yerde yazıyor zaten. Böyle. Böyle herkes geliyor, kendi yemeğini alıyor. Bakın mercimek çorbası burada. İçeride çok biraz karanlık olduğu için göremiyorsunuz ama kendiniz açıp böyle alıyorsunuz. Burada tabaklar var alabilirsiniz. Burada ne çorbası var? Boş mu burası? Evet, boşmuş. İşte buralarda böyle. Bunlar ne ya? Hiçbir şey bilmiyorum. Ben bunları hiç denemedim. Baharat falan var galiba. Şöyle. Patates kızartması falan oralara geleceğiz. Şimdi burada lokumlar falan var. Bakın. Sonra böyle lokumlar falan var arkadaşlar. İsteyen kişi böyle kaşıkla alıyor, tabağına koyuyor. Tabakları da istediğiniz şu her yerde tabak var zaten. İstediğiniz yerden alıyorsunuz. Mesela şuraya geçelim arkadaşlar. Buraları göstermedim. Burada böyle peynirler var. Peynirler yiyorsunuz. Bakayım şu ne peynir. Her bütün peynirler yazıyor zaten adları yukarısında. Böyle bir, bir sürü peynir var. Bakın arkalarda da var. Ha, süslemişler arkadaşlar. Bakın süslemişler, tam iyi olmuş. Bir sürü peynir var işte. Şu turuncu peynir de varmış. Bu değişik. Ben bunu hiç bilmiyorum. Hmm, burada böyle yemekler var gene. Ha, bu mısır ama bunda böyle bir şey var arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir sadesi de var bunun da, o başka bir yerde. Oraya da geleceğiz. Böyle şeyler var. Salata bunlar ne bilmiyorum. Salatalar başka yerdeydi. Böyle gezelim. Şunu da göstereyim. Tamam, şimdi buralara bakalım. Burada ne var? Bu ne ya? Hiç bilmiyorum ki bu yemekler arkadaşlar. Bu soğana benziyor. Evet. Bunlar da peynir. Neden hep peynir çıkıyor karşıma? Aynı peynirler hem de galiba. Neyse şimdi. Şimdi yemek. Yemeklerdeyiz. Oo. Böyle pişiyor arkadaşlar. Ne güzel. İşte altında ateş var. Burada tostlarımız var. Sonra burada böyle böyle ekmek tarzı şeyler var.
Bugün kahvaltıdayız arkadaşlar. Böyle pop kekler, böyle kekler var. Aa, burada başka bir kek vardı, değişmiş bu. Neyse bugün ben bunu yiyeceğim zaten. Böyle. Sonra burada böyle peynir mi bunlar? Yok, buzmuş. Buz ve peynir. Evet. Buz ve peynir. Sonra buralarda böyle şeyler var. Galiba şurada görmediğiniz sıcak sucuk ızgara. Böyle sucuk mu varmış burada herhalde? Burada böyle şeylerimiz var. Pank. Bu ne? Ha, haşlanmış yumurta. Arkadaşlar bakın, haşlanmış yumurta. beş dakika haşlanmış. Neyse şimdi burada buralarda böyle şeyler var. Orasına sonra geçelim arkadaşlar. Orada pankek falan var işte. Evet. Buralarda meyveler var. Böyle bir sürü türlü meyve var. Arkadaşlar burası e, büyüklerin kafa dinleyebileceği, çocukların giremediği bir yer. Yani çocuğu olmayan ya da çocuksuz gelen büyükler buraya girebiliyor. Neyse buraya bakalım. Buralarda böyle reçel mi ne bir şeyler var. Bal yok burada, bal değil arkadaşlar. Bu bal değil arkadaşlar galiba. Bu bal mı? Dur, bal mı yazıyor? Yok, bal değil arkadaşlar bu ya. Neyse biz gidelim. Mısır nerede bu arada? Şuralarda gene bir şeyler var arkadaşlar. Neyse gidelim. Burada aa kocaman böyle şeyler var. Kuru meyveler mi var burada hep? Aa, bisküvi. Bisküvi. Çok severim bisküvi. Böyle bisküvisi de vardı ya. Nerede o? Ya bulamadım ki. Ben meyve bisküvisini çok seviyorum arkadaşlar. Bir tane atmam lazım ağzıma. Hmm. Başka şuradan akşamları dondurma alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an kapalı orası. Böyle paketli dondurmalar da var. Hmm. Onlar pastane bölümünde oluyor. Galiba şu anda pastane bölümünden normal dondurma alabiliyorsunuz da hmm, ben bir kere almıştım orada.
Buralar kapalı galiba. Bu ne? Mantarlı yumurta. Bakın mantarlı yumurta arkadaşlar. Böyle. Buralarda pişi falan var işte. Aa, ters, ters olmuş arkadaşlar. Bakın. Bu, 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 bu işte. Pişi de şu işte. Zaten pişinin nasıl olduğunu anlarsınız. Sonra burada pankeki alıyorsunuz arkadaşlar. Pankek var. Pankeke isterseniz şuradan e, böyle çikolata ya da başka bir şey. Bakın pudra şekeri var burada. Sonra bu ne? Çikolata sos. Burada çikolata sos var da bu ne? Bunu bilmiyorum. İsterseniz şuradan tabağınıza koymak için de külah alabilirsiniz böyle. Külahın içine öyle. Normal bildiğimiz külah değil arkadaşlar bu. Şöyle minik külahlar. Sonra buralarda böyle şeyler var. Bu ne? Bakın burada gene bir yemek var. Bunu bilmiyorum. Burada sütlü yumurta var. Sütlü mü? Ben hiç bilmiyorum ya. Burada pankeklerimiz var arkadaşlar. Pankek var demiştim evet. Bakın sucuklar vardı burada. Şimdi buraları gezdik. Daha çok ne taraflara doğru gidelim. Bu taraflarda başka meyvelerimiz varmış. Kavun falan. Heh, buraları gezmemiştik. Şimdi buraları, şurada ne varmış? İlk bu iki kısmı göstereyim. Şurada salata gibi bir şey var. Evet, salata. Burada başka salatalar da var da. Neyse şimdi şu kısmı göstereyim. Böyle domates. Aa, turşu varmış. Onlar başka kısımdaydı normalde. Neyse. Hmm. Şimdi şuraya bakalım. Burası neresi ya? Bunlar ne? Hiç bilmiyorum neymiş bunlar. Füme tavuk. Dana jambon. <laughs> Bilmem, herhalde etlerle ilgili bir şey. Bakın hemen arka kısımda bunlar var. Arkadaşlar şuna ayna yansıması, yani siz ona bakmayın. Bak ben de gözüküyorum hatta aynadan. Böyle gidiyoruz. Ay benim bile kafam karıştı ya. Nerede nerede? Neyse böyle hepsini göstermiş oldum. Arkadaşlar burada neler var? Galiba zeytin falan var. Evet, burada zeytin falan var. Böyle dilimlenmiş halleri var.
Hı. Arkadaşlar şimdi şu zeytinleri geçelim. Böyle bayağı zeytin var. Ha, burası, ben burayı ilk defa görüyorum sanki. Bakın burada da gene aynı var. Böyle bir sürü şey var. Şurada da yazıyor hatta şey. Neler oldu. İyi de hangisinin hangisi olduğunu çok karıştırıyorum ben. Şimdi nereye geçelim? Buraları hep göstermiştim size. Şimdi gidelim bakalım. Şuradaki meyveleri göstermiştim. Şuraları göstermemiştim herhalde. Şöyle meyvelerle bakın.
Kahvaltı bir villa işte. Bunların hepsi benim çocuk açık. Ben kafana
Burayı göstermiştim on sekiz yaş üstü için. Buraları da göstermiştim. Buralar göstermiş miydim? Hiç hatırlamıyorum. Evet, buraları da göstermiştim ben. Göstermediğim neresi kaldı? Her yeri gösterdim. Bal falan nerede bu arada? Bal falan olması lazım. Burayı göstermiştim. Sütlü yulaf ezmesi. Ha. Ne sütlü yulaf ezmesi var. Reçel falan. Bilmiyorum ki bunların hiçbiri. Böyle. Aa, burada fırında patates var. Fırın domates. Bu ne ya? Bunu hiç ne oldu? Bu ne? Çoban turtası. Bu da sütlü meyveli yulaf ezmesi. Sütlü irmik. Neyse tamam. Burada yumurta mı bunlar? <laughs> Ne bunlar? Neyse. Burada böyle şeyler var. Ha burada aa, patates kızartması burada. Sonra bal nerede? Bu arada arkadaşlar bal yok. Bal nerede? Balı bir bulamadım. Şuralarda bir şey var. Arkadaşlar ya nerede? Nerede? Buralar galiba, evet burası öğlen açılıyordu. Öğlen açılıyor. Burada makarna falan oluyor. Spagetti, makarna öyle şeyler var. Neyse ya. Neyse arkadaşlar balı da gösterip bitireceğim artık da bal yok. Bir petek bal var, bir de süzme bal. İki türlü işte yiyebiliyorsunuz. Galiba şu tarafta. Şu olabilir. Orası yumurta değilse. Evet ya, burası değil.
Ah, burada. İşte arkadaşlar burada e, süzme balımız ve petek balımız. Şuradan da petek balını böyle süzülmüş halini alabiliyorsunuz. Ben genellikle hep süzme bal yiyorum. Buradan tabak alabiliyorsunuz ya da orada gösterdiğim külahlar var. Böyle meyveli yoğurt falan var. Burada bakın meyveli yoğurt. Şuraları ilk göstereyim, sonra diğerlerine geçeceğim. Tamam, şimdi şu kısmı göstereyim. Tamam da yazıyor. Tamam gibi. Şimdi arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olabilir. Şurada böyle bir yer var. İçecekler de nerede? İçecekler bir yerde değil. Onları böyle garsonlardan istiyorsunuz. Size hemen getiriyorlar. Neyse bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de burası çocuk bölümü herhalde. Bir de e, böyle bebekler için e, <laughs> sandalyeleri var. Neyse bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük hoşça kalın.